Evet arkadaşlar, bugünkü yeni konumuz akülerimizi 24 volt yapma, 48 volt yapma, 12 volt yapma. Yani seri bağlantı, paralel bağlantı konusu. Bu sefer akülerdekini işleyeceğiz. Şimdi şöyle akülerimizi görecek olursak bunlar, yaklaşalım. Şöyle bunlar, buraya yaklaşalım, iyice yakın alalım. 100'er amperlik akülerimiz bunlar. Görüldüğü üzere Ortek marka. Marka vermiş gibi de olmayalım ya da verdik artık, yapacak bir şey yok. Şimdi bunlar 100 amperlik aküler. Şimdi biz bu bağlantıları nasıl yapacağız? Birincisi inverterımız. Diyelim ki bu 12 voltluk bir inverter olsun. Tamam mı? 12 voltluk inverter. Ama elimizde 4 tane akümüz var. Nasıl bağlamamız gerekiyor? Şimdi birincisi 12 voltluk inverter'ı 12 voltluk aküyle çalıştırırız. Yani istersek bir tane akümüzü, bir adet akümüzü şurada gösterelim. Artı ve eksi battery diyor. Yani akü girişi. Artı ve eksi girişi mevcut. Çok uzaklaşmayalım. Bir tanesini artı kısmına artı, eksi kısmına eksi bağlantısını yaparak inverter'a bağlantısını gerçekleştirdikten sonra bu inverter'ı çalıştırabiliriz. Eğer 12 voltluk bir inverter'sa, altını çiziyorum. Diyelim ki bizim iki tane akümüz var. Ve biz yine 12 voltluk inverter'ı çalıştırmak istiyoruz. Bu sefer ne yapacağız? Bu sefer şunu yapıyoruz. Dikkat et. Aküleri şöyle getireyim. Yaklaşalım buraya. Mümkünse. Hatta şöyle yaparsak daha mantıklı olur. Burayı görebiliyoruz ama. Şimdi kırmızı artı, bunlar eksi, mavi eksi. Burada yapacağımız işlem, 12 voltluk inverter çalışacaksa buradaki artı kısmını buradaki artı kısmıyla paralel bir bağlantı yapıyorum ve tek kabloyla bunun artı kısmına giriyorum. Bunun eksi kısmını buradaki eksi kısmını da birbirine paralel bir bağlantı yapıyorum. Bunu kabloyu buradan uzatıp bunu buradan uzatıp birleştirip tek kabloyla buraya giriyorum. Ve ne olmuş oluyor? 12 voltluk inverterımız çalışmış oluyor. Diyelim yani bunun sayısı önemli değil. 4 tane akünüz olsa ve 12 voltluk bir inverter çalıştırıyor olsaydınız yapacağınız işlem yine şu. Dikkat et. Maviler eksiydi. Mavinin birinci eksisi, ikinci eksi, üçüncü eksi, dördüncü eksi. Bu 4 tane eksi kabloyu bir tane bir yerde birleştiriyoruz. Atıyorum klemensle. Birleştirdikten sonra bunun eksisine giriyoruz. Buradaki eksiye.
Yine bak dikkat et. Kırmızı artı, kırmızı artı, kırmızı artı, kırmızı artı. Bu kırmızı artıları yine birleştirdim. Buradaki artıyı buraya taktım. Buradaki artıyı buraya taktım. 4 artıyı birleştirip tek bir kablo haline getirip buradaki artıya girdim. Ne olmuş oldu? 12 voltluk bir inverterımız çalışmış oldu. Bu bağlantının adı paralel bağlantı. Burayı anladıysak şimdi diğer konu güneş paneli sistemleriyle ilgili A'dan Z'ye konuyu baştan sona montajından tutun kurulumunu, ondan sonra güneş panelleri nedir, nasıl kurulmalıdır, bağlantı şekilleri nasıl olmalıdır, detaylı bir e-kitap oluşturdum arkadaşlar sizlerle. Bu videomun açıklamalar kısmından o kitabıma ulaşabilirsiniz. Linke tıklayaraktan o kitabı siz de alabilirsiniz kendinize. Bu kitabı alan arkadaşlara danışmanlık hizmeti veriyorum. İletişim bilgilerim kitabın içerisinde mevcut. Bana o şekilde ulaşmış olacaksınız. Bu konuda daha iyi detaylı bilgi vermek için benimle birebir iletişime geçmiş olacaksınız arkadaşlar. Gelelim seri bağlantıya. Şimdi diyelim 12 voltluk inverterımız yok. Ne var? 24 voltluk inverterımız olsun. Yani 24 voltluk bir inverteri çalıştırabilmemiz için bizim en az 2 tane aküye ihtiyacımız var. 2'nin ve katları şekilde olmalı. Niye? Çünkü 12 volt 12 volt birleştiğinde 24 volt olur. Yani 2 aküye ihtiyacımız var. Yani tek aküyle 24 voltluk bir invertörü katiyen çalıştıramayız. Diyelim ki 2 tane akümüz var. Nasıl çalıştıracağız? Dikkat et. Yaklaş. Bak burada eksi var. Burada artı var. Bunun eksisini bunun artısına bağlıyoruz. Köprü yapıyoruz. Burada bir kablo olduğunu hayal et. Buraya bağladık. İki aküyü birbirine bağladık. Bunun eksisiyle burada kalan artı boşta, dikkat et. Buradaki artıyı bu invertörün artı kısmına, buradaki eksiği bu invertörün eksi kısmına giriyoruz. Böylelikle ne yapmış oluyoruz? Böylelikle iki tane aküyü seri bağlantı yaparak 24 volta ulaşmış oluyoruz. Burayı anladık mı? Peki diyelim ki 3 tane aküyle bu invertörü çalıştırabilir miyiz? Hayır. Çalıştıramayız. Niye? Çünkü bu eksiği bu artıya bağladığımızda, bu eksiği bu artıya bağladığımızda burada 12, 24, 36 volt elde etmiş oluyoruz. Ama bizim invertörümüz 24 volttu. Yani 24 voltun üstüne çıktığımız için 3 aküyle invertör çalıştıramayız. Ne yapacağız? Yine 24 voltluk bir sistem çalıştıracaksak dördüncü akümüzü dahil edebiliriz. Nasıl yapacağız? 4 tane aküyle bunu çalıştırabiliriz. Nasıl olacak peki? Dikkat et.
Bunun eksisini bunun artısına bağladım. Burada bir eksi bir artı oldu. Tamam mı? Şimdi bunları da ayırıyorum. Dikkat et. İki tane ayrı yer oluşturuyorum. Bak. Bunun eksisini bunun artısına bağladım. Burada bir eksi bir artı boşta kaldı. Bir eksi bir artı kablomuz var. Şimdi buraya geldik. Bunun eksisini bunun artısına bağladım. Burada da bir artı bir eksi boşta kaldı. İki tane 24 volt oluştu. Şimdi burada olan artıyı burada olan artıyla birleştiriyorum. Tek bir kablo edip bunun artı kısmına giriyorum. Burada olan eksiyle burada olan eksiyi birleştirip buradaki inverter'ın eksi kısmına giriyorum. Yani böylelikle 4 tane aküyle de 24 voltluk inverter'ı çalıştırabilir hale geliyorum. Tekrar anlatıyorum. Çok basit. 2 ve katlarıysa bunun hiçbir önemi yok. Bunu her türlü uygulayabilirsiniz. Bak, 24 volt elde etmem için bunun eksisini bunun artısına bağladım. Dikkat et. Bunu bağladık. Burada artı ve eksi boşta kaldı. Artı ve eksiyi koyuyorum oraya. Geldim ikinci aküme. Bunun eksisini bunun artısına bağladım. Yine burada artı ile eksi boşta oluyor. Bak, iki tane seri bağlantı yaptım. 24 volt elde ettim. Bu seri bağlantıları burada olan artıyı burada olan artıyla birleştirdim. Paralel bağlantı yaptım. Paralel bağlantıda voltaj artmaz, sabit kalır. Böylelikle ne olmuş oldu? 24 voltu geçmediğim için buradaki artıyla buradaki eksiği toplayıp buna giriş yaptığımda otomatikmen bu invertörü çalıştırabilir hale geldim. Diyelim ki bu invertörümüz 5000 watt. Bu zaten 5000 watt bu arada. 5 kW güç var. 5000 wattlık invertörler 48 voltla genellikle çalışır. Şimdi bak, 48 voltla çalışması için ne yapmamız gerekiyor? Hesap çok basit. Bir akü 12 voltsa 12, 12.8, 13 her neyse çarpı 4 48 voltu elde edersin. Bak 12, 24, 36, 48. Yani biz ne yapacağız? Paralel bağlantı mı yapacağız? Seri bağlantı mı yapacağız? Şimdi bu kadar anlattık. Burada durduruyorsun videoyu. Yorum kısmına geçiyorsunuz. Aşağıdan bu sorumu cevaplıyorsunuz. Paralel bağlantı mı yapacaksınız? Yoksa seri bağlantı mı? Hadi yapalım yorumları. Yorumları yapıp geldiyseniz o zaman cevaplayalım. Dikkat et. Aküleri yan yana getiriyorum bu sefer. Bak şimdi. Hesap basit. Şimdi bizim ne yapmamız gerekiyor?
Düşünelim. Birincisi, inverter'a giren bir artı bir eksi girişimiz var. <clears throat> Yani bizim sadece iki tane giriş getirmemiz gerekiyor buraya. O zaman hesap basit. Bak. Bu artıyı görüyorsun. Bu eksiği görüyorsun. İki tane giriş. Peki ama nasıl yapacağız? Dikkat et. Birinci akümüz, ikinci akümüz, üçüncü akümüz, dördüncü akümüz. Bak, birinci akünün eksisini ikinci akünün artısına bağladım. İkinci akünün eksisini üçüncü akünün artısına bağladım. Üçüncü akünün eksisini dördüncü akünün artısına bağladın. Ne oldu? Bir bu boşta kaldı, bir sondaki boşta kaldı. Bu artıyla bu eksiği inverter'a girdin ve 48 voltu elde etmiş oldun. Anlaşılabilir olması için daha başka bir sistem yapalım. Şimdi bak, daha anlaşılabilir olması için bunu kablo olarak hayal edelim. Bak, birinci akünün eksisi ikinci akünün artısına bak bu şekilde bağladım. Tamam. Tekrardan geliyorum. İkinci akünün eksisini üçüncü akünün artısına bağlıyorum. Görüldüğü gibi. Bak, bağladım. Kabloyu bağlayıp geliyorum. Burada da üçüncü akünün eksisini dördüncü akünün artısına bağladım. Dikkat et. Ne oldu şimdi? Birinci akünün artısı boşta. İkinci akünün eksisi, dördüncü akünün pardon eksisi boşta. Ama bunların hepsini birbirine seri olarak bağladım. Burada ne yapmış oldum biliyor musunuz? Bunlar birbirine entegre ettiğim için 12, 24, 36, 48 volt elde etmiş oldum. Ve böylelikle 48 voltluk invertörü çalıştırdım. Tekrardan dönecek olursak 24 voltluk invertör çalıştırmak için ne yapıyorduk? Dikkat et. Bunu buna yaklaştırıyorum. Bunlar birbirine. Bak. Bunun eksisini bunun artısına bağladım. Bunun eksisini bunun artısına bağladım. Ne oldu? İki tane çıkış kaldı değil mi? Burası 24 volt oldu. Bak dikkat et. 24 volt oldu. Bu artı kabloyu atıyorum. Buraya sabitleyelim. Bağladığımı hayal edecekseniz. Bu şekilde bağladım. İnvertör burada kalsın, şey burada kalsın. Bu artı kabloyu bağladım. Bunu da getirdim. Dikkat et. Bir artı bir eksi kablomuz gelmiş oldu. Burada da aynı sistem. Bunu getirdim. Bir artı bir eksi. Bunlar birbirine paralel bağladım. Artıları eksileri. Tek bir giriş elde edip buna giriş yapmış oldum. Sistem bu kadar basit arkadaşlar. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Bir diğer konu güneş paneli sistemleriyle ilgili A'dan Z'ye konuyu baştan sona montajından tutun kurulumunu, ondan sonra güneş panelleri nedir, nasıl kurulmalıdır, bağlantı şekilleri nasıl olmalıdır, detaylı bir e-kitap oluşturdum arkadaşlar sizlerle. Bu videomun açıklamalar kısmından o kitabıma ulaşabilirsiniz. Linke tıklayaraktan o kitabı siz de alabilirsiniz kendinize. Bu kitabı alan arkadaşlara danışmanlık hizmeti veriyorum. İletişim bilgilerim kitabın içerisinde mevcut. Bana o şekilde ulaşmış olacaksınız. Bu konuda daha iyi detaylı bilgi vermek için benimle birebir iletişime geçmiş olacaksınız arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.